Evet, önceki videolarda bahsettiğimiz gerilim ve gerinim kavramlarını ilerleyen videolardan itibaren birer tansör olarak ele alacağız. Bu videolara geçmeden önce burada kısa bir video yapmak istiyorum. Basitçe tansör nedir? Bir tarifini sunmak istiyorum. İlerleyen videolarda işimizi kolaylaştırır diye ümit ediyorum. Ee, tansör dediğimiz şey en basit ifade şekliyle bir takım sayıları grupladığımız matematiksel nesneler. İstediğimiz her tür sayıyı gruplayabiliriz tansörler içinde, ne olduğu gerçekten fark etmez. Malzeme biliminde genellikle bazı fiziksel sistemlerin özelliklerini temsil eden sayıları gruplamak için tansörlerden faydalanıyoruz. Tabii bir fiziksel sistemin özelliklerini tarif etmek için kaç farklı sayıya ihtiyaç duyduğumuz sistemden sisteme değişiklik gösteriyor. Örneğin mesela tek bir sayı kullanarak özelliklerini tarif edebildiğimiz sistemlere bakalım. Mesela bir cismin kütlesini tarif etmek istiyoruz diyelim. Tek bir sayı vermemiz kafi gelecek. Diyebiliriz ki önümüzde bir kütle var ve bunun ağırlığı örneğin on iki kilo. Tek bir sayı vererek belirtebiliyoruz. Ya da sıcaklığı farklı bir örnek olarak verebiliriz. Diyebiliriz ki bugün hava sıcaklığı yirmi dört derece. Bu şekilde tek bir sayıdan oluşuyorsa bir tansör, tek bir sayı yeterli oluyorsa bu tek sayıdan oluşan tansörlere skalar adını veriyoruz. Bundan farklı olarak zaman zaman bir sayı dizisine ihtiyaç duyuyoruz. Yani bir sayı dizisinden oluşan tansörleri kullanıyoruz. Örnek olarak iki nokta arasındaki mesafeyi gösterebilirim. Daha doğrusu pardon, iki nokta arasındaki mesafeyi gösteremem. Çünkü iki nokta arasındaki mesafe de skalar bir değer. Bu iki nokta arasındaki mesafe üç metre dediğim zaman tanımlamış oluyorum. Fakat bu konumdan diyelim ki burası A noktası olsun, burası da B noktası olsun. A'dan B'ye konum değişimini tarif eden yer değişimini dikkate alacaksam bunu tarif etmek için bir sayı dizisine ihtiyacım var. Yani ve mesafeyi tek bir değer ile skalar ile tarif ediyor olmama rağmen, edebiliyor olmamıza rağmen yer değişimini tarif edebilmek için bir sayı dizisine ihtiyaç duyuyoruz. Nasıl yapıyoruz ona bakalım. Bu sayı dizisi şeklinde tarif edebilmek için öncelikle bunu bir eksen sistemi üzerine oturtmamız gerekiyor ki bu noktalara bazı sayısal değerler verebilirim. Bir koordinat sistemi üzerinde tarif ediyor olabilelim. A noktasını eksen sisteminin merkezine yerleştirdim ve A noktasından B noktasına olan yer değişimini tarif etmek istiyoruz diyelim. Yani bunu şu şekilde bir okla göstermem mümkün tabii.
Bunu da büyük S harfiyle gösterelim. Bunu yapmak için, bu yer değişimini tarif etmek için yapmamız gereken şey, buradaki A noktası bunun merkezinde olduğuna göre B noktasının bileşenlerini yazmak. Yani x ekseni üzerindeki bileşeni, y ekseni üzerindeki bileşeni ve de z ekseni üzerindeki bileşeni. Bunları bir sayı dizisi olarak yazdığım zaman S X, S Y ve S Z şeklinde buradaki yer değişimini tarif etmiş oluyorum. Bir takım sayılar verelim. Sadece rastgele, sırf buraya bir takım sayılar yazmış olmak için örneğin x bileşeni üç olsun, y bileşeni beş olsun, z bileşeni de bir olsun. Bu şekilde bir sayı dizisiyle ifade ediyorsak, yani bir tansör bir sayı dizisinden oluşuyorsa, bu tür tansörlere vektör adını veriyoruz. Tabi bu yazmış olduğum sayı dizisine bakan birisinin bu sayıların ne anlama geldiğini bilmesi mümkün değil eğer, eğer biz bir şekilde belirtmemişsek. O yüzden mutlaka burada tansör içinde grupladığımız sayıların neyi belirttiğini bir şekilde açıklamış olmamız gerekiyor. Örneğin burada vektörün x, y ve z bileşenleri olarak tanımlamıştık. üç tane bileşen olması bu vektörün üç boyutlu reel koordinat uzayında bir vektör olduğunu gösteriyor. Eğer beş tane bileşen olsaydı, beş sayıdan oluşan bir sayı dizisi olsaydı bu vektörün beş boyutlu bir uzayda olduğunu anlayacaktık. Özetlemek gerekirse skalar adını verdiğimiz tansörler sadece büyüklük üzerinden değerlendiriliyor. Tek bir e, sayı veriyoruz. Vektörleri ise hem yön hem de büyüklük üzerinden tarif ediyoruz. Bir vektörün hem bir yönü hem de bir büyüklüğü var gördüğünüz gibi. Ve bir sayı dizisi ile e, açıklıyoruz. Bir diğer tansör türü daha var ki burada artık sayı dizisi değil vektör dizilerini dikkate alıyoruz. Örneğin şöyle gösterelim, bir vektör ele alalım. Mesela iki, beş, bir. Yanına bir vektör daha yazalım. altı, üç, iki. Bir vektör daha olsun. dört, bir, bir gibi. Bunları bu şekilde grupladığımız zaman ve buna bir isim verdiğimiz zaman bir tansör elde etmiş oluyoruz. Ne isim verdiğimizin hiçbir önemi yok. Örneğin K diyorum. Bu tür matrisler tansör, pardon bu tür tansörler tam tersi matris görünümüne sahip oluyorlar ve bunlara özel bir isim vermiyoruz. Tansör olarak bahsediyoruz sadece. Bu karmaşıklığı ortadan çıkartmak için, çünkü daha karmaşık tansörler yazmamız da mümkün, bu tansörleri bazı dereceler üzerinden tarif ediyoruz. Örneğin Eğer bir tansör tek bir sayı dizisinden oluşuyorsa, tabi bu, bu derecelere ne dendiğini belki belirtmem lazım. Sıra sıra gideyim. Bu derece sistemine rank adını veriyoruz. Bir tansörün rankıdan bahsedeceğiz. Eğer bir tansör sadece tek bir sayıdan oluşuyorsa, bu tahmin edebileceğiniz gibi bir koordinat sistemi üzerinde bir noktayı temsil ediyor. Ve bunlara rank sıfır tensör adını veriyoruz. Bu skalarların rankı sıfır. Eğer bir vektörden bahsediyorsak, bu bir eksen sistemi üzerinde bir doğruyu temsil ediyor gördüğünüz gibi. Bunlara rank bir tensör adını veriyoruz. Eğer buraya çizdiğim şekilde matris görünümüne sahip bir tansör varsa karşınızda, ki bu da bir yüzeyi temsil edecek böyle bir eksen sistemi üzerinde, buna da rank iki ten, rank iki tansör adını veriyoruz. Bu rankları tansörlerin isminin yanına alt simgeler yerleştirerek de gösteriyoruz. Yani buradaki rank derecesi aslında tansörün adının yanında kaç tane alt simge olacağını da gösteriyor. Örneğin rank sıfır diyoruz. sıfır sayısından anlayabileceğimiz üzere skalarlarda herhangi bir alt simge kullanmıyoruz. Örneğin A eşittir kırk diyebiliriz. Herhangi burada bir alt simge yok. Rank bir tansörlerde bir tane alt simge kullanıyoruz. Örneğin A, I şeklinde yazıyoruz. Yani tansör mesela iki, dört, üç şeklinde verilmişse buradaki alt simge hangi sıradaki elemandan bahsettiğimizi, bileşenden bahsettiğimizi belirtiyor. Örneğin A bir nedir diye soracak olursam birinci satırda ikiyi görüyoruz. iki varmış. Eğer A üç nedir diye soracak olursam üçüncü satırdakine bakıyoruz. O da eşittir üçmüş. Rank iki tansörlerde ise iki tane alt simge kullanıyoruz. I ve J. Tabi I ve J yazmak zorunda değiliz. Buraya istediğimiz harfleri koyabiliriz. Bu da tamamen bizim keyfimize kalmış bir şey. Genel bir kullanımdır I, J. O yüzden bu harfleri tercih ettim ben de. Yukarıdaki tansöre tekrar dönelim. iki, altı, dört, beş, üç, bir, bir, iki, bir diye yazmıştık. Buradaki bileşenler de tahmin edebileceğiniz üzere, pardon buradaki alt simgeler de bu tansörün bileşenlerini tarif ediyor. Birinci bileşeni burada satır olarak tanımlamıştık. İkinci bileşen ise sütunları gösteriyor. Örnek olarak A yirmi bir diyecek olursak, İkinci satır ve birinci sütun, yani ikinci satır ve birinci sütundaki elemente bakacak olursak üçü görüyoruz burada. Pardon, ikinci satır, birinci sütun beş. beşi görüyoruz. Burası birinci satır olacak. Burası ikinci satır. Burası üçüncü satır olacak. Burası birinci sütun, ikinci sütun ve üçüncü sütun. Buradaki beş değerini görmüş oluyoruz. Farklı bir bileşeni daha tarif edelim. Örneğin buradaki bileşeni tarif etmek istiyorsak nasıl gösterebiliriz? İkinci satırda, üçüncü sütunda, dolayısıyla A yirmi üç diyeceğiz. O da eşittir bir. Rankı bundan daha yüksek tansörler yazmamız da mümkün tabii. Rank üç tansörlerden de bahsedebiliriz. Tahmin edeceğiniz gibi o zaman sayıları artık bir küp geometrisinde yazmamız gerekecek. Eğer rank dört tansörlerden bahsedeceksek sayıları zaten artık kafamızda canlandırmamız, canlandırabileceğimiz gibi bir düzende yazmamız mümkün değil. Çok çok karmaşık bir hal alıyor. Bu yüzden de zaten bu tansör gösterimlerinden faydalanıyoruz. O yüzden, çünkü bütün bu sayıları yazmak yerine sadece tansörün gösterimini yazıyoruz. Örneğin K, I, J gibi tansöre bir isim veriyoruz ve matematiksel işlemlerde bu şekilde kullanıyoruz. Bu da bize çok büyük bir kolaylık sağlıyor ve kullandığımız denklemlerin de boyutlarını çok ciddi anlamda küçültmemize yardımcı oluyor. İsterseniz bu videoyu çok basit bir giriş yaptık tansörlere. Burada artık sonlandıralım. Bir sonraki videoda gerilim tansörü ile başlayalım. Ve bu tansör gösterimleri özellikle eksen dönüşümlerini yaparken bize ne tür kolaylıklar sağlıyor beraber bakalım.